Programist herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hasan'la beraber döngüler konusunu anlatacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün döngüleri anlatacağız. Döngüler programlama dillerinin hepsinde karşımıza çıkan bir konudur. Döngüler tam olarak nedir arkadaşlar? Döngüler bir programda belirli bir iş birçok kez tekrarlanacaksa biz bu kodu bir defa yazarız. Döngü bu aynı kodu defalarca çalıştırır. C programlama dilinde bu iş yapan 3 ayrı kod vardır. Aslında genel olarak programlama dillerinde bu 3 ayrı kodu bulabilirsiniz arkadaşlar. For, while ve do-while döngüleri. İlk olarak en sık kullandığımız for döngüsü. For döngüsünün yazımı şu şekildedir arkadaşlar. For döngüsünde ilk önce bizim bir başlangıç değerimiz olur. Bu başlangıç değerini yazdıktan sonra koşulumuzu yazarız. Sonra değer değişimi yazarız. Eğer for döngüsü parantezi içerisindeki koşullar sağlandığı sürece bizim komut satırımız, yani for parantezi içindeki komut satırı çalışmaya devam eder. Örneğin arkadaşlar diyelim ki 1'den 10'a kadar olan sayıları toplayacağız biz burada. İlk değerimizi 1 diyoruz. Sonra koşulumuza diyoruz ki sayı 10'dan küçük olduğu sürece değer değişimini arttır. Yani sayımızı arttır. Sayımız arttıkça toplam değişkenine sayı toplamını atacak ve sayımız toplanarak bize 1'den 10'a kadar tüm sayıları toplayarak bize gösterecek.
Evet arkadaşlar, sıradaki döngümüz while döngüsü. While döngüsünde ise arkadaşlar bizim koşulumuz sağlandığı sürece komut satırımız işler. Yani while iken demek bu koşul sağlanıyorken komut satırını işle demek arkadaşlar. While döngüsü de bu şekilde. Biz bunu uygulamada daha iyi anlayacağız.
Sıradaki döngü ise arkadaşlar do-while döngüsü. Do-while döngüsünün for ve while'dan farkı arkadaşlar. Mesela for ve while'da ilk önce koşula bakar. Ondan sonra komut satırının içerisindeki kodları işler. Ancak do while'de koşulumuz sağlansa da sağlanmasa da mutlaka bir defa komut satırının içerisindeki komutu işliyor. En son koşula bakıyor.
Evet arkadaşlar ve bu Ebubekir burada eklemeyi unutmuş. C'de bu while koşul parantezinin sonrasında noktalı virgül koyulur. Onu da belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, şimdi for'daki ilk örneğimizi sizlerle birlikte yapacağız. İlk örneğimizi arkadaşlar ben faktöriyeli seçtim. Faktöriyel algoritma açısından güzel bir örnek. Onu yapalım sizinle birlikte. Bizim ihtiyacımız olan değişkenleri önce tanımlamamız gerekir. Faktöriyel arkadaşlar, size kısaca matematiksel tanımını yapayım bunun öncesinde. Örnek veriyorum arkadaşlar, bizim sayımız 5 olsun. 5 sayısının faktöriyeli, faktöriyelin gösterimi bu şekildedir. Şudur arkadaşlar. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu arkadaşlar yani 5'in Birden n'inci sayıya kadar olan sayıyı çarpıp toplamıdır arkadaşlar. Şimdi biz bunu for döngüsünde nasıl yaparız? Onu göstereceğim size. Int faktöriyel diye bir değişken tanımlıyorum. Bu 1 olsa olacak. For arkadaşlar, şimdi ben burada for yazıp direkt tab'a basınca Visual Studio 2012 sürümü bana bunu otomatik olarak getiriyor. Ben bunu yazmadım. Siz de dilerseniz yazabilirsiniz. Değişken türüm ve değişken adım. Değişken adımın başlangıç değerini belirliyorum burada. 1 diyorum. Bunu deme sebebim arkadaşlar, aşağıda ben bunu çarptıracağım için eğer bu 0 olursa benim tüm değerim sıfırlanacaktır. Bu yüzden 1 diyorum. Benim başlangıç değerim hangi değere kadar gidecek? Arkadaşlar bunu siz belirleyeceksiniz. Ben burada 5 demek istiyorum. 1'den 5'e kadar sayıya gidecek. Ve bu sayıları çarptırıp bana yazdıracak. Şimdi arkadaşlar faktöriyelimizi ekranımıza bastıralım. İşlemimizi yaptık. Ve ekrana bastırıyoruz. Şimdi arkadaşlar programı çalıştıralım. Ondan sonra size çalışma mantığını anlatayım. Direkt bana 120'yi bastı. 5 nedir arkadaşlar? 5 faktöriyel. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 demiştik. Burada çarpalım arkadaşlar. 2, 3 daha 6, 4 daha 24, 5 daha 120 diye bize ekrana bastırdı bunu. Şimdi arkadaşlar bunun çalışma mantığı. Burayı anladınız. Bir başlangıç değerimiz. Koşulumuz sağlanıyor mu? 5'ten küçük mü 1? Evet. O halde bizim döngümüze giriyor. Faktöriyel değişkenimiz kaçtı? 1'di. 1 çarpı 1, i 1 iken 1. Faktöriyelin şu anki değeri 1 arkadaşlar. Sonra geliyor i'yi 1 arttırıyor. İ eşittir şu an 2. İ'nin yeni değeri şu an 2. 2 5'ten küçük mü arkadaşlar? Evet. Sonra tekrar döngüye giriyor. Faktöriyelimiz en son 1'di. İ şu an 2. 2 çarpı 1 faktöriyelin yeni değişkeni de 2. Bu bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. En son i'yi arttırıyor. 5 oluyor. 5 küçük eşit mi 5'e? Evet. Döngüye giriyor arkadaşlar. Faktöriyelin en sonki değeri 24'tü. 5 kere 24 120. 120'yi yazdırıyor arkadaşlar. Sonra i'yi geliyor 1 arttırmaya çalışıyor. Ve arttırıyor. 5 şu an 6 oluyor. Geliyor bakıyor döngüye arkadaşlar. 6 küçük mü 5'ten? Hayır. Döngüyü sonlandırıyor ve arkadaşlar bunu bize bastırıyor. For döngüsünün çalışma mantığı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle ilerleyen videolarda daha fazla örnek çözeceğiz. Biz sadece şu anda bir döngü üzerinden birkaç örnekle size konuyu anlatmak istiyoruz. Şimdi Ebubekir bize while döngüsünü bir örnekle açıklasın.
Şimdi while örneğimize geçelim arkadaşlar. While örneğimizde ise kullanıcıdan sürekli sayı girmesini isteyeceğiz. Kullanıcı negatif sayı girdiği zaman o zamana kadar girdiği tüm sayıları toplayıp ortalamasını alıp ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Bu örneğimize başlayalım. Int sayı, sayı değişkenimizi tanımlıyoruz. Bunu 0 olarak tanımlıyoruz arkadaşlar baştan. Sonra adetimizi tanımlıyoruz. Bunu da baştan 0 olarak tanımlıyoruz. Ondan sonra ortalamamız virgüllü sayı olabilir diye ortalamamızı 0 olarak tanımlıyoruz. Biliyorsunuz double'da değer tanımlayacaksak virgül olarak tanımlayacağız. Virgül de yurt dışında genel olarak virgüllü sayılarda virgül kullanılmaz, nokta kullanılır arkadaşlar. Onun için noktayı kullanıyoruz. Ardından toplam tanımlıyoruz. 0.0 o da aynı şekilde. Ardından while döngümüzü yazıyoruz. Sayı büyük eşittir 0. Arkadaşlar buradaki sayıyı ilk başta 0 tanımlamamız sebebi, eğer sayıyı şöyle hiç tanımsız şekilde bırakırsak burada hiç while döngüsüne girmeden programı sonlandıracaktır. Biz burada sayıyı 0 olarak tanımlıyoruz ki while döngüsünün içerisine girsin. Ondan sonra kullanıcıdan sayı girmesini isteyelim. Ardından scanf diyerek kullanıcıdan sayıyı alalım. %d. Ardından sayının sıfırdan büyük olması durumunda if'in içerisine girsin ve toplamı hesaplasın. Toplam artı sayı ve adetimizi de 1 arttırsın arkadaşlar. Bunu tamamladıktan sonra while döngüsünün en sonunda ortalama hesaplatalım arkadaşlar. Yani toplamın adetine bölümü. Ardından printf diyerek ortalamamızı ekrana yazdıralım. Burada arkadaşlar biliyorsunuz bu bir double değişken olduğu için bunda %f kullanıyoruz. Bir de şunda şöyle bir şey var arkadaşlar. %2f kullanırsak virgülden sonra
Noktadan, evet, virgülden sonraki iki sayıyı bize getiriyor.
yani virgülden sonra iki sayı getirecektir. Bunu hemen değişkenimize yazalım ortalama diye. Ardından programımızı çalıştıralım. Örnek olarak bir 5 gireyim, sonra 7 gireyim, sonra 9 gireyim. Sonra bir eksi 2 gireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortalamamız 7'yi bize verdi. 7.0 verdi. Bir de bunu normal virgüllü bir sayı deneyelim. 6 girelim.
6,5.
8 girelim. 11 girelim. Bir de eksi 9 girelim. Gördüğünüz gibi 8,33 sonucunu bizim ekranımıza yazdırdı.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar do while ile size bir basit bir örnek anlatalım. Bunda while döngüsü arasında pek bir fark yok. Onu da belirtmek isterim. Sadece farkı önce işlemi yapar, ondan sonra koşulumuza bakar. Sonra bu devam eder. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte çemberin alanı girilen yarıçapa göre yazdıracak programı yapalım arkadaşlar do while ile.
Öncelikle bizim bir pi değişkenimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu 3.14 diye belirliyorum. Ve bizim sayımız olacak arkadaşlar. Daha doğrusu yarıçap. Ve arkadaşlar bizim double diye double değişken türü de bizim bir alanımız olacak arkadaşlar. Bunu da tanımlıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar Visual Studio 2012 kullandığım için bunu tab deyince direkt bu bana program yazıyor kısa yol olarak. Daha sonrasında arkadaşlar bizim while'daki koşulumuz yarıçap sıfırdan büyük olduğu sürece. Öncelikle tabii biz girilen yarıçapa bakmaksızın do'daki işlemlerimizi yapacak. Daha sonra bizim koşulumuza bakacak. Koşulumuz sağlıyorsa tekrar do'ya geri dönecek. Şimdi arkadaşlar bize yarıçapı girdirelim. Girilen yarıçapı alanını bulalım arkadaşlar. Çemberin. Formülümüz arkadaşlar yarıçapı R olarak düşünelim. R kare çarpı pi. Yani yarıçapı iki defa kendisiyle çarptırıyoruz. Ve arkadaşlar bunu ekrana bastırıyoruz. Gireceğimiz her yarıçap için bir alan verecek bize. Bunları da ekranda düzgün bir görüntü olması için bir alt satıra geçmesi için slash n kullanıyorum. Ters slash n. Ve programı bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım.
Değişkeni yazmayı unuttun Hasan, onu yazarsan.
Hangi değişkene Ebubekir?
Yüzde F'nin yanında alan değişkenini printf'te yazmayı
Ha evet arkadaşlar, bunun için özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi size do while ile while arasındaki burada kısaca farkı göstermek istiyorum. While için konuşuyorum arkadaşlar şu an. While'da 0 girseydim arkadaşlar bizim hiç komut satırımızı işlemeyecekti. Direkt programı sonlandıracaktı. Bize herhangi bir şey bastırmayacaktı. Fakat burada arkadaşlar do while bizim while koşulumuza ilk başta bakmaksızın işlemlerimizi yapıyor ve daha sonrasında koşul sağlanıyorsa döngüye tekrar giriyor arkadaşlar. Do while'da bu böyle. 0 girdim. Gördüğünüz gibi döngüyü yazdırdı. Alan 0 dedi. Çarpılan işlemler sonuçta 0. Bize 0'ı bastırdı. Sonraki koşulumuz sağlanmadığı için döngüye tekrar girmedi. Şimdi arkadaşlar ben pozitif bir değer gireyim. 5 gireyim. Alanı bana yazdırdı. 4 gireyim. Alanı bana tekrar yazdırdı. 7 gireyim. Alanı bana yazdırdı. 0 girdiğimde arkadaşlar alanı bana yazdırmıyor ve programı sonlandırıyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte for döngüsü, do while ve while döngüsünü çeşitli örneklerle anlatmaya çalıştık. Sizlerle bir dahaki videolarımızda daha çok örnek çözerek daha iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Bunlardan sonra tabii bir diziler anlatılacak. Sonra bir yapılar konularını anlatmaya çalışacağız size. Daha sonrasında sizlerle birlikte bol bol örnek çözeceğiz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.